Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mucizevi bir öksürük kesiciden bahsedeceğim. İnanılmaz, gerçekten inanılması mümkün olmayan bir şey. Oğlum uzun zamandır öksürüyor. Biliyorsunuz kanalımda benim öksürük şurubum vardı. Onu ben yaptığımda normalde 2 günde geçiyordu ama bu sene farklı, biliyorsunuz ki çocuklara dayalı böyle bir virüs var. Ayrıca da bir grip salgını var. Özellikle çocuklarda ve doktorların da söylediği bir aydan aşağı geçmiyor. Biz 2 aydır neredeyse hem antibiyotik kullandık hem bir sürü ilaç kullandık. Ayrıca vitamin takviyeleri ve benim yaptığım o şuruba rağmen öksürüğümüz geçmedi. Ve ben Instagram'da falan sürekli zeytinyağı ve sarımsağı görüyordum. Ve ben de dedim ki zeytinyağındansa acaba çörek otu yaparsam daha etkili olabilir mi diye. Ve yaptım. Gerçekten de sürdüğüm an fayda etmeye başladı. Yani böyle bir şey yok. Biliyorsunuz ki Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifinde Hazreti Ali'ye diyor ki ölümden başka her derde devadır çörek otu. Yani bunun faydası saymakla bitmez. Ölümden hariç bütün derde devadır diyen bir Peygamber Efendimiz varken ben de bunu denemek istedim. Ve denediğime de gerçekten çok memnun oldum. Çünkü gerçekten çok işe yaradı. Biliyorsunuz o öksürük şurubum var benim kanalımda hala. Onun içerisine bu sene ben bir de polen ekledim. Arı poleni. Gerçekten çok etkili oldu. Ben mesela gribi olmadan atlattım. Çok şükür evde herkes grip olmasına rağmen o şekilde atlattım ama bu senenin gribine çok fazla öksürüğe özellikle hani çok fayda etmedi ama bağışıklık güçlendirmekte gerçekten çok etkili. Mutlaka o tarifimi de yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi geçelim nasıl yapıldığına. Öncelikle ben size az bir miktar göstereceğim. Siz istediğiniz miktarda bunu çoğaltabilirsiniz. 2 diş sarımsağımı bir sarımsak eziciden geçiriyorum. İsterseniz rendeleyebilirsiniz, isterseniz havanda bunu dövebilirsiniz. Böyle bir sarımsak ezici gerçekten çok iyi oluyor. Kabuklarını soymadan da bu işlemi yapabiliyoruz yıkadıktan sonra. Üzerine geçecek kadar yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar çörek otu koyuyorum. Ve çörek otunu mutlaka ve mutlaka iyice sallayarak yapın ve soğuk sıkım bir çörek otu yağı kullanın lütfen. Hani sıcak pres olmasın lütfen. Soğuk sıkım bir yağ olsun. Bunu aktardı eşim, hani gözün önünde hemen çektirip o şekilde aldı. Soğuk pres olacak şekilde ve gerçekten çok inanılmaz faydasını gördüğümüz bir ürün oldu. Nasıl kullanacağınıza gelirsek, öyle içireceğim ben bunu içemem falan gibi bir düşünceye kapılabilirsiniz ama öyle bir şey değil arkadaşlar. Bu içilerek tüketilen bir besin değil.
Bu besini yaptıktan sonra bir pamuk yardımıyla ayağınızın altına sürüyorsunuz, tabanınıza ve ayak altınızın hepsine, parmaklarınız hariç ve çorabınızı giyip uyuyorsunuz. Ve sabah kalktığınızda da eğer evdeyseniz gene aynı şekilde bir defaya mahsus sürüyorsunuz ve hani öyle abartılı bir şekilde sürmenize gerek yok. Her yerine gelsin, elinizi kremler gibi geldikten sonra tekrar çorabınızı giyin ve işinize gücünüze bakabilirsiniz. Asla kokusu rahatsız etmiyor. Sadece çörek otu yağının kokusu birazcık, biliyorsunuz o ağır bir yağdır. Onun kokusu hafiften geliyor ama hani böyle eğilip çok yaklaşmadığınız sürece de gelmiyor. Ama inanılmaz derecede faydalı ve öksürüğü anında kesen başka bir ürün görmedim ben. O kadar ilaçlar, antibiyotikler kullanmamıza rağmen bu üründen başka öksürüğümüzü bu sene kesen olmadı. Azalttı ama diğer yaptığım o da çok etkiliydi ama o hani mesela bir gün içirmediğimde tekrardan başlayabiliyor. Bunu yapın. Kapalı bir kabın içerisine koyun, buzdolabınızda muhafaza edin. Mutlaka karanlık ve serin olması gerekiyor ki bu da en iyi buzdolabımızın içi. Kapağı kapalı olarak dediğim gibi temiz bir pamuğu bandırın, bir ayağınızı sürün, tekrar başka bir pamukla tekrardan bandırıp sürün. İsterseniz elinizle de sürebilirsiniz kullanmadığınız bir kaba koyarak. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Rabbim herkese şifalar versin inşallah. Diğer öksürük balgam sökücü tarifimi de mutlaka ve mutlaka yapın. Gerçekten bağışıklığı çok güçlendiren güçlü bir antibiyotik değerinde, vitamin değerinde, inanılmaz vitaminli bir öksürük şurubu. Onu da ben dediğim gibi güncel olarak içerisine arı poleni koydum. Bu sene onu da denedim ve onu da koyunca hem tadı daha güzel oldu ve tabii ki daha vitamin olarak da daha yüksek bir vitamine ulaştı. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle, saygıyla kalın. Hoşça kalın. Ağzınızın tadı, sofranızın bereketi, sağlığınız yerinde olsun inşallah. Rabbim her zaman sağlıklı olmayı nasip eylesin. Çocuklarımıza da kendimize de biz iyi olalım ki onlar da iyi olsun. Onlar iyi olsun ki biz de iyi olalım diyorum. Ve Rabbime emanet ediyorum. Lütfen bu tarifi deneyin ve herkese ama herkese bu tarifi gönderin arkadaşlar. Ben bunu bir üzerime borç bildim gerçekten. Çünkü o kadar çok çocuk var ki çevremde aynı şeyden müzdarip. Onların da mutlaka ve mutlaka kullanmasını isterim. Yayarsanız çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.